Son dönemde türeyen yeni bir dolandırıcılık yöntemi avukat kimlik bilgilerini kullanarak vatandaşları dolandırmak. Nasıl dolandırılıyor vatandaşlar? Öncelikle bir avukatın cübbesiyle, avukatlık cübbesiyle çekindiği bir fotoğrafı kendilerine kopyalıyorlar. Profil fotoğrafı yapıyorlar. WhatsApp ya da diğer mesajlaşma uygulamalarına koyuyorlar bu fotoğrafı ve herhangi bir avukatın yine kimlik bilgilerini, adını, soyadını, hangi baroya kayıtlı olduğunu, baro sicil numarasını kopyalayarak bir kart oluşturuyorlar. Bir kimlik kartı oluşturuyorlar ve seçtikleri mağdurlara, vatandaşlara bu bilgileri göndererek hakkınızda özellikle cinsel suçlarda, cinsel saldırı, cinsel taciz, çocuğun cinsel istismar gibi suçlarda dosyanız açılmakta. Eğer bana bugün içerisinde şu IBAN numarasına 100 bin lira, 50 bin lira gibi bir meblağ söylüyorlar. Bu meblağı gönderirseniz kesinlikle ceza almayacaksınız ve dosyanız hemen kapanacak diyorlar. Öncelikle belirtmek isteriz ki hiçbir avukat özellikle ceza soruşturması ve kovuşturması aşamasında suçlanan kişiye, yani şüpheliye ulaşıp para talebinde bulunmaz. Böyle bir para talebinde bulunsa dahi sizin mutlaka öncesinde karakol ya da savcılık, Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından ifadeye çağrılmanız ve dosyadan haberdar olmanız gerekir. Kaldı ki cinsel suçlar kesinlikle ve kesinlikle uzlaşmaya tabi, yani karşılığında parası ödenip uzlaşılabilecek ve kapanabilecek dosya türlerinden, suç türlerinden değildir. Tehdit, hakaret gibi suçlar olabilir, uzlaşmaya tabi olabilir ama onda da yine sizi bir avukat aramaz. Adalet Bakanlığı'nın görevlendirmiş olduğu, o dosyaya özel görevlendirmiş olduğu bir uzlaştırmacı arar ve size yine kesinlikle sadece mesaj yoluyla ulaşmaz, dosya bilgilerini verir, dosyayı size iletir, sizin de incelemenizi sağlar. Özetle belirtmek isteriz ki kesinlikle hiçbir avukat size mesaj yoluyla özellikle cinsel suçlar gibi suçlarda ya da görüyoruz masaj salonu gibi durumlarda böyle bir kaydınız var, suça sürüklendiniz, işte fuhuş suçu işlediniz, cinsel saldırı suçu işlediniz gibi suçlar atfederek sizden para talep etmez. Böyle bir para, böyle bir dosya varsa da kesinlikle sadece para ödediniz diye bu dosyalar kapanmaz. Bu sebeple hiçbir kişiye, özellikle karşınızdaki kişinin avukat olduğuna da emin değilseniz, kesinlikle böyle bir dosyanın varlığından emin değilseniz karşı tarafa para göndermeyin.